Togg aracını taksi yapmak istedi. Aracı sarı renkle kaplatan Ahmet Üremiş, taksimetre bağlatamayınca mağdur oldu.
Taksimetreci arkadaş bu işle ilgili kabloyu taksimetreyi bağlayamadı. Taksimetreyi bağlayamadığı için ben firmayı aradım. Firmada müşteri servisine arıyorum. Müşteri servisi bir üst kademeye bildiriyor fakat bana bir aydır bir dönüş yok. Yani sorunumu çözmekle ilgili kimse bana bulaşmıyor. Yani Türkiye'de ilk olduğu için bu araç ve taksi hiçbir şekilde yol alamadık. Yani çok büyük bir heyecanla bu Togg aracını aldık ama taksimetremin sadece bağlanmasını istiyorum ve müşteriye hizmet vermek istiyorum. Çağrı merkezine en az yüz defa çağrı bıraktım ve hiçbir şekilde bana dönüş yok. Vatandaşların tepkisi çok güzel. Herkes bakıyor ve müşteri memnuniyeti çok olacağını düşünüyorum. Ne zaman çıkacağımı vatandaşlar sıklıkla söylüyor. Ar- arabamdan çok memnunum. Yani arabamla ilgili bir sorunum yok. Ara- araba mükemmel ama sadece sorunum taksimetre.